Geçmişe gidip büyük babanızı yok edebilir misiniz? Yok ederseniz hiç doğmamış olacaksınız. Bu durumda geçmişe nasıl gideceksiniz? Öyleyse zamanda geçmişe yolculuk mümkün mü? Ve fizikte Büyükbaba paradoksu sorununu çözebilir miyiz? Birlikte görelim. Büyükbaba paradoksu nedir diyerek konumuza başlayalım. Termodinamik yasalarına göre zaman ileri akıyor bildiğiniz gibi. Peki büyük babanızı daha baba olmadan önce öldürseydiniz ne olabilirdi sizce? Bu soruyu da zaten sorduk konumuzun başında. Cevabına gelirsek o zaman babanız veya anneniz doğmayacaktı. Dolayısıyla siz de doğmamış olacak ve geçmişe giderek büyük babanızı öldüremeyecektiniz. Yüksek ihtimalle işte bu paradoksun içerisinde bulunacaktınız kendiniz bir anda. Biraz Büyükbaba Paradoksu'nun bilim kurgu yazarları tarafından da bakacak olursak Rene Bergeville, umarım doğru telaffuz etmişimdir, tarafından Le Voyageur Imprudent yani Tedbirsiz Seyyah adlı romanında bu paradokstan da bahsedilmiş, bu bilgiyi de söylemeden geçemedim. Büyükbaba paradoksu sorununu çözmenin en kolay yolu geçmişe gittiğiniz zaman aslında büyük babanızın geçmişine değil de büyük babanızın paralel evrende yaşayan bir kopyasının geçmişine gittiğinizi düşünmektir. Çok laf kalıbına gelmeden söylemek gerekirse aslında paralel evrende yaşayan büyük babanızın bir kopyasını geçmişe gittiğini düşündürmek olayı bu sorunu çözmenin en kolay yoludur denebilir. Bu durumda büyük babanızı öldürürseniz aslında kendi geleceğiniz değil de paralel evrende babanızın hiç doğmamış olmasını sağlayarak büyük babanızın geleceğini değiştirmiş olacaksınız. Ancak bu basit çözümün sizin için ağır sonuçları da olacaktır. Nedir bu ağır sonuçlar dediğinizi duyar gibiyim. Paralel evrende tuzağa düşecek ve hiç doğmadığınız bir dünyada alternatif geleceği yaşayacaksınız. Bu sizin açınızdan heyecan verici yepyeni bir hayat veya orada hiçbir tanıdığınızın olmadığı için büyük bir trajedi olabilecektir. Ya da olabilir diyelim, daha doğrusu olur. Ama bizim için çok sıkıcı olacak kesindir. Çünkü Büyükbaba paradoksu sorunu çözmek yerine bu problemden kaçmış olacaksınız. Avustralya'daki araştırmacıların geliştirdiği yeni bir teori, zaman yolculuğunun sıkça dile getirilen klasik paradoksu yaratmayabileceğini ortaya koymuştur. Teorinin ardındaki araştırmacılar geleceğe giden yolda bazı değişiklikler yapılsa bile normalde yaşanacak olayların kaçınılmaz olduğunu da öne sürmüştür. Sinemada ya da romanlarda sıkça işlenen zaman yolculuğu genellikle ünlü bir paradoksu da beraberinde getiriyor. Bu paradoksa göre zamanda geriye giderek herhangi bir şeyi değiştirmek, gelecekte farklı olayların yaşanmasına sebep olabiliyor. Bu da zaman yolcusunun geçmişe gitmesine sebep olan olayları değiştirerek yolculuğun gerçekleşmesini de engelliyor. Söz konusu paradoksa yönetmen koltuğunda bilim kurgu filmlerindeki başarısıyla tanınan Christopher Nolan'ın da oturduğu Tenet filminde değinilmektedir. Filmde bahsi geçen paradoks genellikle Dede paradoksu diye bilinmektedir. İlk kez bilim kurgu yazarı Ryan Bergeville'ın Le Voyageur Imprudent yani Tedbirsiz Seyyah romanında bahsettiği Dede paradoksuna göre zaman yolculuğu yapan birinin geçmişe gidip dedesini babaannesiyle tanışmadan önce öldürdüğü durumda o kişinin doğumu mümkün olamaz. Haliyle geriye dönüp dedesini öldürmesi de imkansız hale gelir.
Queensland Üniversitesi'nden ve teorinin açıklandığı makalenin yazarlarından Fabio Costa, diyelim ki Covid on dokuza yakalanan ilk hastanın virüsle temas etmesini engellemek için geçmişe gittiniz. Biraz da gündemden örnek vermek için bu örneğe değindim. O kişinin enfekte olmasını engellerseniz geri dönüp pandemiyi en başından durdurmanız için neden kalmayacaktır dedi ve ekledi. İşte bu paradoks yüzünden insanlar evrenimizde zaman yolculuğunun mümkün olmadığını düşünüyor diye de söylemiş oldu. Ancak mevcut koronavirüs pandemisi örneğinden ilerleyen araştırmacılar dünyadaki önemli olayın nedenli kaçınılmaz olduğunu da ortaya koydu. Makalede imzası bulunan German Tober bunu şöyle açıkladı. Sıfır numaralı hastanın enfekte olmasını engelleyebilirsiniz. Ancak bunu yaparken virüse temas eder ve ilk hasta siz olursunuz. Ya da bir başkası, ya da bir başkası, ya da başka birisi. Ne yaparsınız yapın, bu olaylar kendilerini yeniden düzenler ve meydana gelir. Ne olursa olsun o hasta olacak gibi bir söz konuluk bulunmaktadır. Yani böyle bir şey söz konusudur. Sahte Bellek ve Karanlık Madde gibi çok satan kitaplarıyla bilinen bilim kurgu yazarı Blake Crouch da çalışmayı yorumladı. Comic Book'un aktardığına göre ünlü yazar evren deterministiktir ve geçmiş olay X'i değiştirme girişimleri geçmiş olay X'i meydana getiren kuvvetlere dönüşür dedi. Böylece gelecek geçmişi etkileyebilir ya da belki zaman sadece bir illüzyondur. Benim de farklı bir düşüncelerim olduğu aşikar bu konuyla ilgili. Hatta daha çok German Tober'la paralel düşüncelere sahibiz. Onun da dediği gibi sıfır numaralı hastanın enfekte olmasını engelleyebilirsiniz. Ancak bunu yaparken virüse temas eder ve ilk hasta siz olursunuz. Yani ne olursa olsun o olay gerçekleşecektir. O, orada olan olay gerçekleşecek. Yani koronavirüs üzerinden değerlendirirsek siz gidip geçmişe gidip bunu yok edeceksiniz. Bir paradoksa gireceksiniz. Zaten hani böyle bir şey. Dede paradoksundan böyle örnek vermişler. Virüse gidip geçmişe giderek yok etmeye çalışırsanız o illaki ortaya çıkacaktır. Siz onu bir süre yok edebilirsiniz. Bir süre sonra başka yerden patlak verecektir. Siz onun asıl sebebini yok ederseniz başka yerden, başka bir yerden, başka bir kaynaktan ortaya çıkabilir. Yani aslında zaman bundan ibarettir. Zamanın kaderlerle mevcut olduğunu bilmek en aşikar yöntemdir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada bununla alakalı, bu konuyla alakalı film önerim de olacak. Ayrıca bu konu için sizlere Predestination ve Back to the Future filmlerinde önerebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.